Herkese selamlar. Bu videoda yıllardır antrenmanda yaptığım hatalardan bahsedeceğim. beş altı yıldır istikrarlı antrenman yapıyorum. Ondan önce de üç dört yıl istikrarsız vücut ağırlığıyla antrenman yapmışlığım var. Tecrübelerim belki sizlere faydalı olur diye bahsetmek istedim. Nereden başlayacağım bilmiyorum, o yüzden direkt başlıyorum. Antrenman programında aynı anda birden fazla değişiklik yapmak en sık yaptığım hatalardan biriydi. Birden fazla değişiklik yapmanın şöyle bir sıkıntısı var. Eğer yaptığınız değişiklikler sizi geliştirirse tam olarak hangi değişikliğin faydalı olduğunu anlayamıyorsunuz. Çünkü birçok değişiklik yaptınız. Eğer yaptığınız değişiklikler sizi olumsuz etkilerse o zaman da tam olarak hangi değişiklikten kötü etkilendiğinizi bulamıyorsunuz. Ama yalnızca bir değişiklik yapsaydınız sorunu veya gelişimin sebebini hemen bulurdunuz ve bu da size bir temel sağlar. Ne yapmanız ve ne yapmamanız gerektiğini bilmek çok önemli. Bunu bilirseniz programınızda hangi doğrultuda gideceğinizi de bilirsiniz. Aksi takdirde pusulasız denizde kaybolmuş gibi akıntıda savrulup durursunuz. Yaptığım bir diğer hata da aynı anda bütün bölgeleri geliştirebileceğimi sanmak. Evet, spora yeni başladıysanız veya başlayalı daha iki üç yıl olduysa bu mümkün. Ama belli bir seviyeden sonra bütün bölgeleri aynı dönemde geliştirmek imkansızlaşıyor. Çünkü gelişimi tetiklemek için set ve hacim gereksinimi artıyor. Evet, her bölgeyi maksimumda çalışabilirsiniz. Ama bu ekstra yorgunluk demek. O kadar setle iyileşmek çok zor. Özellikle güçlüyseniz iyileşme hızınız da gücünüze doğrultulu olarak düşüyor. Ne kadar güç o kadar yorgunluk demek. Eğer sadece bir iki set yaparak gelişiyorsanız harika. Umarım öyle uzun süre gelişirsiniz. Ama hayatımda hiç bir iki set yan omuz ve biceps çalışıp da kocaman bisepse, yan omuza sahip insan görmedim. Trisepsler ve ön omuz çok fazla pres yaptığımız için bir iki sette bile gelişebiliyor. Çünkü aslında bir iki set yapmıyorsunuz. Birçok itiş egzersizinde oralar zaten ekstra çalışıyor. Hacim sorununa çözüm olarak her dönem birkaç bölgeyi seçip onlara odaklanmaya başladım. Geri kalan bölgeleri yine zorluyorum. Fakat dediğim gibi hepsine çok yüksek hacim uygulayamam. Robot değilim. iki ayda bir birkaç bölge seçip ona odaklanıyorum ve inanılmaz verim alıyorum. Antrenman hacminin ve iyileşme kapasitemin çoğunu hedef bölgelere ayırıyorum. O hedef bölgede ortalama altı hafta yüksek hacim, kas gelişimi odaklı, iki haftada düşük hacim güç odaklı çalışıyorum. Sonra başka bölgeye geçiyorum. Yeni geçiş yapacağım bölgenin iki ay boyunca canını okuduğum bölgeden bağımsız olmasına dikkat ediyorum. Örneğin bir dönem omuz ve trisepse odaklandıysam sonraki dönem göğüse geçmiyorum. Çünkü preslerde maksimum verimi alamam. Çok geçmek istiyorsam da en az bir hafta o bölgeyi hiç zorlamam, dinlendiririm. O bölge iki aylık işkencenin ardından dinlenmeyi hak etmiştir.
Yaptığım bir diğer hata da güçlenmek için düşük tekrarlarda çok uzun süre antrenman yapmak oldu. Birçok insan da bu hatayı yapıyor. üç dört ay boyunca düşük tekrar yaparsanız vücudunuz zaten çoktan adapte olmuştur. Alacağınızı almışsınızdır. Güçlenmek için kas kütlenizi arttırmanız gerek. Birkaç ay yüksek tekrarlarda kas kütlenizi arttırın. Geri düşük tekrarlara döndüğünüzde gücünüzün arttığını göreceksiniz. Ayrıca eklemleriniz size teşekkür edecek. Uzun süre düşük tekrarlarda çalışmak hem kas gelişimini hem de güç gelişimini olumsuz etkiler. Ayrıca sürekli yaptığım ve hala kısmen yapmaya devam ettiğim bir hata daha var. Vücudun yorgunluk sinyallerini görmezlikten gelmek. Antrenmana ara verip dinlenmem gerekirken zorlamaya devam etmek yaptığım en büyük hatalardandı. Sırf böyle yaptığım için dönem dönem gerilediğim bile oldu. Kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum çünkü kendimi zorlamayı seviyorum. Eminim içinizde beni anlayanlar vardır. Dinlenmek bazen çok yorucu oluyor. Yorgunluğum zirveye çıktığında uykum bozuluyor, kaldırdığım ağırlıklar düşüyor, eklemlerim ağrıyor ve gün içinde enerjim düşük oluyor. Ama şöyle bir sorun var. Belli bir seviyeden sonra gelişmek için bunları tecrübe etmek biraz da kaçınılmaz. Elbette aylarca kendinizi zorladıktan sonra bunların bazılarını tecrübe edebilirsiniz. Ama mola da vermeniz gerek. Dinlenmeniz gerekiyorken ara vermezseniz her şey daha kötüye gider. Bazen iki adım ileri gitmek için bir adım geri gitmek gerekir. Yaptığım bir diğer hata da sonuç odaklı olmaktı. Sonuç saplantılı olmak gerçekten de antrenman keyfini öldürüyor. Sonuç her zaman güzel olmayabilir. Hayat böyledir. Ama süreçten her zaman bir şeyler öğrenebilirsiniz. Yolun çoğunu süreç oluşturur. Süreci sevmezseniz aceleci olursunuz. Aceleci olursanız istediğiniz sonuca ulaşamazsınız. Bu yüzden sonuca değil sürece odaklanın. İnanılmaz sonuçlar sıradan rutinlerin eseridir. Peki sizin hatalarınız neydi? Benim aklıma gelenler bunlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.